Ramazan Bayramı dolayısıyla Düzce'de bulunan Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, bayramın birinci günü katıldığı bayramlaşmaların ardından yoğun programına ikinci günde devam etti. Özlü bugün beraberinde AK Parti İl Başkanı Hikmet Keskin ve partililerle birlikte Kültür Mahallesi ve Burhaniye Mahallesi'nde iki Iraklı aileyi ziyaret ederek hem bayramlarını kutladı hem de ailelerin engelli bireyleri için tekerlekli sandalye hediye etti. Bakan Özlü ilk olarak Kültür Mahallesi'ndeki Iraklı aileyi ziyaret etti. Geçtiğimiz günlerde televizyonumuz haber bülteninde yer verdiğimiz savaştan kaçarak Türkiye'ye sığınan ve ekonomik yönden zor durumda olan ailenin engelli oğlu Mehdi Zarda'ya tekerlekli sandalye hediye eden Bakan Özlü, evin Türkçe bilen tek bireyi olan küçük oğlunun tercümanlığı ile aileyle sohbet etti.
Ne var burada, sorun ne? Söyle bakayım bize.
Burada şey verdi. Ben doktora gittim.
Evet.
Bunu verdi.
Bu reçete ilaç.
Evet.
İlaç mı bu?
İlaçları mı alamadı? Nedir problem?
ماذا مشكلة؟
القدم انكسر.
Bunun sahi.
Buyurun. Ayak diyor.
علي يقول له القدم
Şey
Tamam.
اي بس قول له رحنا رادوا من عندنا فلوس.
Abi biz gittik 4000 5000.
قول له احنا قول له ما عندنا.
Sosyal yardımlaşmaya devlet
Bakarız.
Evet.
İnşallah.
Tamam şöyle.
Bunun fren sistemi de mi var?
Var tabii şöyle. Tamam.
Teşekkür.
Çevirelim. Evet.
Allah hafif.
Var mı?
Şöyle bakayım.
Tamam. 0 5 9.
İşte
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Peki. Hayırlı olsun. Allah şifalar versin.
Tamam.
Bayramınız mübarek olsun tekrar. Bu ilacına bir bakacağız.
Furkan. Seni arattıracağım. Sayın Bakanım, valiliğimiz var.
Başkan gel. Beyefendi gelin, siz de gelin. Hanımefendi gelin gelin. Şöyle gelin. Evet.
Daha sonra Burhaniye Mahallesi'nde yaşayan Iraklı Kerim ailesini ziyaret eden Bakan Özlü, burada da hem zor durumdaki ailenin bayramını kutladı, onların hayat hikayelerini dinledi, hem de ailenin yatalak yaşlı bireyine tekerlekli sandalye hediye etti. Kerim ailesinin en küçük ferdi Bakan Özlü'ye bayramlık alamadığını söylemesi üzerine Özlü bayramlık için talimat verdi.
Tamam, Türkçe biliyorum. Oraya otur.
Bayramınız mübarek olsun.
Sen tercüme et.
إذا تكلم ناظر أنت ترجمان في
يقول
يقول أنت ترجمان في البيت
Önce sen söyle, okula gidiyor musun? Kaçtasın?
Üçe geçti.
Üçe geçti. Oo ne güzel. Ne güzel. Bak, 4.
4.
Sen en küçük sen misin?
Hayır.
Senin küçüğün var.
Evet, bir tane.
Tamam. Demek üçe gidiyoruz. Sabahtan gelin.
Babaanne, annemle babam, 4 kardeş var.
Evet.
أنا مريض أنا ما أعرف إيش أقول لك.
Şey uyumuş anne.
Tamam. Nasıl geçiyor bayram? Bayram nasıl geçiyor? İyi mi? Babana tercih yaptım. Sorduğumu soruyor. Babana soruyorum. Bayram nasıl geçiyor?
Böyle insan yapıyor,
يقول لابس ما اشترينا ملابس
Şey, bayramdan kıyafet almadım.
Evet.
Almadınız.
Böyle
يعني زين.
İyi.
Biraz soğuk oluyor kışın ama.
يقول مرات حارة مرات
اي مرات حارة بس لا أقول أحسن من العراق حلو.
Geçmiş olsun.
Abicim bir gönder arabayı, yol tıkanmış.
Mübarek olsun. Nasılsın? Ya kalk.
Anadolu Ajansı'nın şoförü.
Geçmiş olsun. İyi misin? Ne diyor?
Diyor,
İyi, geçmiş olsun.
Elhamdülillah.
Çok şükür. Allah şifalar versin. Nesi var Ayaklarımı tutmuyor.
الله يشافيك يقول لي.
Evet, ayakkabı tutmuyor.
Ayakları tutmuyor. Evet.
Daha önce sandalyesi
Size sandalye getirdik. Ona bineceksiniz, sizi gezdirecek oğlunuz.
يقول على مدهش عند الطلعين.
Tamam.
Abicim söyledim geliyor.
Hadi bakalım.
Tamam. Arkadaşlar Anadolu Ajansı'nın aracını.
Bayramınız mübarek olsun.